Şimdi de merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys'a en ama en çok benzeyen oyunları göstereceğim. Şaka şaka, en ama en çok değil. Yani çok benzeyen oyunlar. Benzer oyunları. Birinci oyunumuzdan başlayalım. Birinci oyunumuzun adı Knockout Race. Yani Knockdown Race. Oyunumuz bu şekilde. Ben bunu oynuyordum. 32 kişiyle başlıyorsunuz. Burada karakterleriniz ne geliyor? Siz en başta oluyorsunuz. Bakın en baştaki benim player adım nasıl? Aha! Hex Fail. Hex Fall. Hex Fall. Arkadaşlar burayı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Fall Guys oynayanlar biliyordur. Ve oyunda aşırı hızlı koşuyorsunuz. Bak o özelliği sevdim. Birçok oyunda böyle bir özellik. Oha, qualified oldum. Qualified oldum. Aa, Victor alacağım. Arkadaşlar bir tane Victor alabilir miyim? Alırım. Alacağım lan. Alacağım lan. Lan alacağım. Alacağım lan. Alacağım. 25 kişi geldi. Evet. Slop ay. Aşırı kötüyüm ben bunda. Abi. Ben bunda aşırı kötüyüm bu arada. En sevmediğim şey. Bak oyunda şöyle bir tane özellik var. Toplar size vurduğunda yani kazanamayacak kadar sizi arkaya atıyor. Öyle bir özellik var. O özelliği hiç sevmiyorum. Ve karakteriniz şunların üzerinden zıplayamıyor neredeyse yani. Zıplayacak vaktiniz olmuyor. O kadar hızlı dönüyorlar. O yüzden yani kazanamıyorum. Eyvah, eyvah, eyvah. Ben geldim, teşekkürler. Bazen nerede böyle şanslı oluyorsun? Anne, anne, anne. Ay, ooo! Arkadaşlar geri sarıp orayı izleyin. Havada yürüdüm. Yemin ederim ki havada yürüdüm. Dıkş. Dıkş, dıkş. Dıkş, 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 dıkş.
La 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 la. Hadi devam ediyoruz. Finish game. Adam yanlış yere bir yere girdim. Neyse. Bir dakika arkadaşlar, şuradan şurayı bir sileyim. Yanlış bir yere girdim. Orası nereydi bilmiyorum. O herhalde bir yere tıklamıyor, oraya attı. Ha tamam, Crowd. Burada şurayı var ya. En baştaki bu yer hariç. Lan adam. Lan size bir vuruyor, bir vuruyor, bir vuruyor lan, geçemiyorsunuz bir şurayı. Hele çekişler çekişler aşırı zor. Bir de kalın ya. Hayır. Oh my God. Hayır, hayır, hayır. Aa, ben geri gidiyorum ben de. Geldim, geldim, geldim. Oh my God. Ah, geldim. Bakın buradaki taktik neyi biliyor musunuz? Siz ta en uçta gideceksiniz. En uçta burada sizi zaten götürüyor. Ve birisi benim önüme geçmiş. Ben birinci olacağım. Evet, ben birinci oluyorum. Buranda. Finish diyor yukarıda. Birinci oldum. Birinci oldum. Reklam. Komple kısayım ya. Aşırı fazla geliyor. Evet. 12 kişiyle devam ediyoruz. Finale gideceğiz arkadaşlar bu 12 kişiden sonra. Şu an final değil. Bundan sonra final geliyor. Bence oyunumuzu bu kadar oynayalım. Bak win alacağım. Win alacağım bunda. Ben kafayı koydum. Normalde hiç oynamadan geçerdim. Yani normalde win alacağım. Kafayı koydum ben bunu. Anam. Ay ay ay. La oğlum. Lan ben burayı nasıl geçeyim? Burası aşırı cins. Ortada durmaya çalışıyorsunuz. Ortada durdurtmuyor sizi. Eyvah. Bak tam da ileri gideceksin. Ardından ortaya gidiyorsun. Lan daha yürüyemiyorum bile. Şu sahneyi gören oldu mu? Heh. Geçtim lan. İlk defa geçtim. İşte bu. Allah. Bu kimin boksörü bu? Ay anam. Geçtim, işte budur. Kankim yudur. İşte budur. Haha. Ya Allah. Kafam. Kafam gitti. Uykum gelir. Burada değil. Bura. Buranın taktiğini ben biliyorum. Bak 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 bak. Öyle döndürüyorsun. Sonra şurası çıkıyor. Pardon. Şurası çıkıyor. Şurası.
Şurası çıkıyor. Sonra burası çıkıyor. Sonra şurası değil. Sonra şurası çıkıyor. Ama neyse, diğer oyuna geçelim. Diğer oyunumuzun ismi Fall Dudes 3D. Bir dakika. Şu bir açayım. Oyunun normalde şeyi var. Şarkısı var. Oyunun böyle arkasında şarkı çalıyor. Ama şu an ben oyunlarda bayağı bir reklam olduğu için interneti kapattım ki reklam girmesin diye. Nasıl güzel fikir değil mi? Şimdiden 7 dakika 14 saniye, yani 15 saniye, yani 16 saniye. <gasps> Başladı oyun. Fall Guys olmayan haritalar bile var bu oyunda. Ben bu oyunu da sevdim. Her türlü oyunu seviyorum. Bu nasıl keyif? Oo! Aha geçtim. Ne güzel ya. Bu arada düşme de var. Diğer oyunda da düşme vardı. Evet, doğru. Bu oyunda şöyle bir tane bug var. Ama o kırılan kapılardaki bug. Ama onu kaldırmışlar. Yeni güncelleme geldi. Onu kaldırmışlar, o kırılan kapılar havada uçma bug'ını. Böyle kenara doğru gidiyordunuz. Böyle karşınızda kapı vardı. Kapının olmadığı yere doğru gidiyordunuz. Bu arada bu yeni bir map. Yine güncellemeyle gelen. Kapı böyle kırılıyordu. Ortasını alıyordun. Bakın karşıdaki kapıların ortasını arıyordun. Sonra duvarın kenarına doğru gidiyordun. Orada iki defa zıplama tuşuna basıyordun. Seni havaya uçuruyordu. Ben geldim, hoş geldin Hüsamettin dayı geldi. Acaba burada bir tane de bak bulabilirim. Herhalde. Neredeyim? Bakın burayın krallığı ne biliyor musunuz? Buradan bakıyorsunuz, adamları her türlü bir şekilde siz görüyorsunuz. Sonra ne oluyor? Ha şura. Dur lan geçeyim ha. Sonra ha orada. Adam geçti ya. Adam benden önce geçti. Böyle bir şey olamaz. Şura. Sonra şura. Sonra. Ha şura. Sonra şura. Doğru zaten. İşte bu. 6. olarak tamamladım. Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Ben bu arada Fall Guys sevmedim. Diğer oyunumuz. Son oyun bu. Evet.
Son oyun mu? Bu arada bir dakika lan. Son oyun değil, bir tane daha oyun vardı. O nerede? Ha burada, tamam. Bir tane daha oyunumuz var arkadaşlar. O oyunda Fall Boys. Fall Boys bu oyun Fall Guys'ın boksörlük oyunu. Böyle boks yapıyorsunuz şöyle. Adamları elinize alıyorsunuz, böyle yere atıyorsunuz tıkış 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 diye. Adamları tıklayarak bu arada alıyorsunuz. Eyvah. Lavın üzerine atacağım. Nerede lan boş adam? Aha boş adam. Aldım. Aa, o beni attı. Aldı. Bir dakika, ekranı tıklayarak bu arada adamı güçsüz hale getiriyoruz. Adam bizi atmak istemediği yeri bir anda atıyor. Öyle bir tane özellik var. Ben geliyorum. Dur dur, bekle bekle. Bekle. Aha, aha, beni aldı. Şu an taramalı tüfek gibi basıyorum bu arada. Eyvah. Eyvah. Elendim. Neyse geçelim. Ha ha ha, kedilere direkt saldırırım ben normalde oyunlarda. Bak dans yapıyorum. Dur gel. Gel gel kanki. Nasıl dans yapıyorum ama. Dur geldim. Dur dur. Bekle. Bekle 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 beni. Gelme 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 sübe gelme gelme. Dur atacağım. İlk defa adam atacağım. Aa, attım. Lavın içine gitti. 3 tane kişi öldürmüşüm lan. Ben nasıl 3 tane kişi öldürdüm? Ben daha yeni bir kişi attım baba. Herhalde oyun gerizekalı oldu. Aa, aldım aldım. Gel lan buraya, gel gel gel. Gel lan buraya gel. Ha noob ya, noob ya bu adam. Ya beni niye üstüne alıyorsun? Benden başka birisi yok mu? Heh. Adam hala ağlıyor. Lan gerizekalı mısın lan?
Hı ha hi ha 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 oluyor. Dur geliyorum. Ben aldım bu sefer üstüme. Al anlam ne yapabileceksin? Hüe, aha. Hüe. Aklıma o şey geldi. Şey vardı ya hani Ali. Aman adı neydi ya? Hüve. Ağlayan bir tane çocuk vardı. <laughs> Güldür güldür oldu, aklıma geldi. Hüve. Hüve. Geldim dur. Çıktı çıktı diye geldim. O ne can. Eğlenceli. Dur lan dur. Atıl. Atıl. Aa! Bak ha, girdi oyun. Benim suçum değil. Aha attım. Çok güzel. 11 kişi. Aha gel lan buraya gel. Dur. Dur gördüm. Twerk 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 twerk. Aha ben aldım onu. Aha ben aldım. Ben aldım. Eyvah eyvah bak. Gidiyor. Gidiyor. Aha gördüm. Evet ben kazandım. You win. Neyse o zaman diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuzun adı, son oyunumuzun adı bu. Ben bu oyunu aşırı sevdim. Grafikleri aşırı güzel. Ve aşırı tatlı oyun. Fall Guys gibi. Aşırı tatlı. Ben bu oyunu aralarından en ama en çok sevdiğim oyunlardan birisi. Oyunun adı Run Royale 3D. Bakın adamımızın tatlı. Ve şöyle bir şey var. Oyunda bir tane bug var. Bir sürü bug var. Oyunda hile yapabiliyorsunuz. Finish line falan cıktı filan cıktı cık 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 diyor. Bak bak bak. Hemen. Aha üstündeyim. Üstüne geçtim yemin ederim. Üçüncüyüm. Ay. Ve oyunda şöyle bir şey var. Tutunma diye bir şey yok. Onu sevmedim. Aslında tutunma diye bir şey olmasın. Ve zıplama diye bir şeyler var. Olsun. Gerizekalı. Yemin ederim adam gerizekalı. Yan tarafta şey oldu. Yan tarafta adam intihar etti. Gitti kendisi sola doğru attı kendini. Hangisini alayım? Ben de şunu alayım. Bu çok tatlış olur bana. Renk olarak ne alayım? Bir şey alamam çünkü param az. Hadi bir daha oynayalım. <laughs> Ben geldim. Oyun acayip sarıyor bu arada. Oyunu yani yüklediniz, alışkanlık ediyor. PUBG gibi. Fall Guys'ı sevenler varsa eğer alışkanlık eden bir oyun. Yani bu da uyarım. Dikkat dikkat. Fall Guys'ı aşırı sevenler ve Fall Guys oynamak aşırı isteyen kişiler için bu iyi bir şey değildir. Tekrardan söylüyorum. Dikkat dikkat. Fall Guys'ı aşırı sevip oynamak isteyenler için bu oyun iyi değildir. Tamam, seviyor olabilirsiniz ama oyunu yüklediğiniz gibi alışkanlık ediyor. Yani yükledim bir anda alışkanlık etti. Elime telefonu alıyorum abi, bu şekilde oyunu oynuyorum. Şu an Fall Guys oynuyorum, <laughs> yemin ederim. Fall Guys oynuyormuş gibi. Allah. Oyunu böyle kostümünüzü neyinizi değiştirebiliyorsunuz bu arada. Aha, adam yanlış yerden zıpladı. Bakın arkadaşlar, buraya tahtaya oradan geçmek yerine buradan zıplasınız daha da iyi. Ha, Allah Allah Allah. Ha, geçtim. Tamam. Dur ben geldim. Ben geldim. Ben de geri gideceğim. Uy. Neyse arkadaşlar, videom benim kanalıma abone olup çan zilini tıklayıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Bu videoya 200 beğeni istiyorum. Abone olarak da 100 tane abone istiyorum. 100.